Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery 2 oyununu oynayacağız. Yanımda arkadaşım var hatta.
Merhabalar.
Arkadaşımla beraber oynayacağım. Senin sesin iyi gider mi ki bilmiyorum.
Ömer.
Neyse, videodan sonra bakarım sesin iyi gidiyor mu.
Harbiden.
Ah!
Öldün mü?
Katil kim? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya da lan söylemeyeyim ya. <laughs> Şaka yapayım.
Söylesene lan.
Neden öyle bir ad koydum bilmiyorum. Arkadaşıma öyle ad koydum ama öyle falan istedim. Ha, üstü yeşil olan, üstü yeşil, kılıcı da yeşil.
Üstü yeşil, kılıç yeşil.
Bıçağı da yeşil. Ama adam ne mi? Mavi.
Rengi mi?
Aha.
Nerede öldün bakalım ona.
Galiba bu o şey özel sıvıda çıktı olabilir.
Ana. Lan nerede be? Lan kesin.
Oğlum katil de noob.
Aa, gördüm gördüm. Lan gördüm.
Katili oynayan kişi de yürümeyi bilmiyor galiba.
Vallahi.
La tamam, beni öldürdü de ben onun katil olduğunu bilmiyordum. Onun yanına gel. Hadi Şerif vurursun. Vur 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 vur. Ha o kadar da noob olmayın kardeşim. Duvara vurmak neyin kafası? La vursana.
Ömer bak ne yapıyorum?
La vursana.
Kendimi öldürtüyorum ben.
Orada ölmüyorsun.
Ölüyorum.
Aa, mutasyon geçiriyorsun. Ya mavi oluyorsun ya ışınlanıyorsun ya da klonlanıyorsun.
Abi. Kullanmak. Oğlum lan görünmez oldum.
Evet görünmez oldun bak. Ölmüyorsun. İki kişi girersen ölüyorsun ama. Ege görünmez pek değilsin ama yine görünmez. Katil var ya neyine hoş. O katil işte.
Diyor. Oha.
Oğlum nedense bende çok lag oluyor lan.
Lan. Oğlum Şerif nerede? Değil mi?
Şerif ölmedi.
Lan Şerif.
Oğlum bende çok lag oluyor nedense.
Allah mı lan?
Evet.
Oha lan. Param da full olmuş. Ömer bak bak. Bak neyi buldum. Adam buldum.
Evet oğlum ben de biliyorum easter egg. Mouse çalışmıyor şimdi ya. Delireceğim ya.
Allah. Ömer.
Ha çalıştı.
Sen hala şey diyorsun, kayıtta mısın? He tamam.
Orada birisi yoktur bence. Evet yok.
Katil varmış.
Adam da hala burada AFK ya. Bunu göremezsen yani bilemezsen.
Anam. Anam hadi diye.
Sana doğru koşuyor.
Bana ne? Ne?
Oha seni görmedi lan o galiba.
Yok gördü gördü. Kazandık.
Yay! Kazandık yuppi.
Düş düş.
Çok iyi başarıydı Ege.
İyi oynadım bu tur.
Evet. Ama ben ne geçebilecek misin bilemiyorum. Uy, karakterim çok tatlı değil mi ya?
Allah.
<laughs>
Oha. 200 de param varmış. Anam Ömer bir baksana ben.
Çok az 200 para.
Ömer baksana ben 9 9 9 diyorum. Senin bir altının bak orada.
Evet biliyorum ama zaten oyunda bazı kişiler 100 seviye oluyor.
Evet görmüştüm.
Ne ofis? Neyse ofis.
Ömer senin olduğun mu? Şu değil mi? Benim olduğum.
Evet. O.
Ömer.
Efendim.
Şöyle giriliyor şey değil mi?
Hı hı.
Yandan. Oh yan.
Sus da videomu tamamen şey yapayım, daha güzel olsun.
Tamam.
Çok konuşmuyor.
İnsan oldum ne sen?
Oğlum söyleme ya. Oyunun zevki kalmıyor söylersen.
Tamam lan tamam.
Katilken ben katilim dersen yok artık. Ege gel gel gel. Gizli yer göstereyim mi? Nah gösteririm. Şaka yaptım şaka.
Biliyorum. Sen
Öyle küfürlü konuşma yok.
Ömer bir şey söyleyeyim mi? Yalnız bir...
Adam çok hızlı. Adam Sonic. Bir de Sonic gibi kendini mavi yapmış.
Oha lan. Oha lan. Ha şu mavili değil mi?
Çok yavaş. Ciddi anlamda çok yavaş. Değil, çok hızlı. Tabii ki de dalga geçiyorum. Adam çok yavaş. Kesin telefondan oynuyor.
Evet belli.
Telefonda çünkü adamını yavaş yapabiliyorum. Bilgisayarda böyle oluyor. Sanki lag oluyor.
Hızlı değil mi?
Sanki lag oluyor da böyle. Lag oluyor, lag oluyor. Yardım edin. İnternete ne oldu? Ben para altın biriktireceğim. Bana hiç kimse dokunmasın. Ben altın biriktiriyorum.
Paran kaç Ömer?
He?
Paran kaç topladın?
9.
Benimki 20.
40'ta bitiyor söyleyeyim altın toplaman.
Biliyorum.
Kapıstan.
Ama onu geliştirebiliyorsun değil mi?
Hayır.
He.
Ha geliştirebiliyorsun evet.
He.
VIP falan değişik şey alırsan, elit şeyini alırsan.
Oğlum ya, oğlum bir bakayım.
Çok çok konuşma Ege.
Tamam. Evet.
Abim de geldi.
Bak ben neredeyim Ömer? Saklandığım yere bak. Dur. Çıkkıdı çıkkıdı. Araya saklandım.
Abim de geldi söyleyeyim en yukarıda. Atamız o bizim.
Magmatosun mu? Magmatosun neredesin? Magmatosun.
Sus da videomu çekeyim Ege.
Tamam tamam. Bakalım ben ne öyle.
Çok konuşma. <laughs> Şerife doğru koşarsam kesin o beni vuracak ama tam koşmayacağım çünkü daha altınlarımı toplamadım.
Anam Ömer. Ömer oynuyorum ben yandan yandan.
Kesin o kız katil.
Çıkkıdı çıkkıdı değil mi?
Kesin.
Pembeli üstü değil mi?
Evet. Çok belli apacık yani ortada.
Harbiden. Bak bir de farklı bir şey yok.
Katil lan bence.
Bence de oğlum.
Şerife doğru koşacağım, vuracak mı?
<laughs> Kalk.
Aa, katil. Ne dedik ama?
Lan.
Ne dedim? Ben onu vurmazsam adam değilim çünkü onu. Nüba. Noob.
Nübe.
Noob.
Nübe.
Noobsun.
Adam lan. Haydi Ömer. Haydi.
Alamadım.
Haydi.
Alamadım tabancayı.
Ay ya. Aldın aldın da.
Vuramadım.
Evet. Bizde en azından.
O da noob'tu zaten. Ben de hep noob'ları ölüyorum nedense ya.
Ben de bakayım magma tosuna. Ömer. Önde yok magma tosun.
Var ya. Maçta değil ama.
Ha.
Bak burada.
Magma tosu ne yapayım?
Nerede? Göremedim.
Yes, kazandık.
Ha, o da senin karakterinin aynısını yapmış da o sen değilsin. Öbür hesabında.
Evet. Ömer. Ömer bir de öyle gözlüğüm yok oyunda.
Evet.
Gözlük takmıyorum. Bir de ağzım bir garip.
Hadi gel halay Ankara'nın bağları şey. Hayır lan, yanıma gel yanıma. Kollarımızı birleştireceğiz.
Dı. 2 7.
Yüzüme vurma. Yüzüme geliyor. Kaç param var? 775.
Senin mi?
Evet.
Bakalım benim.
Abim yanlışlıkla SR diye yazılan şey var ya, sihir.
Ömer.
Onu parçaladı en değerli şey.
Hı hı. Şerif oldum.
Ne dedim ben sana az önce? Dediğini söyleme.
Lan unutmuşum.
Zaten belki sesin gitmez, bilmiyorum.
Evet. Bir şey olmaz. Ömer.
Gel gel gel. Ben katilim.
Oha lan. Şaka mı yapıyor?
Evet.
Evet. Ömer.
Katil değilim.
Ömer bak bak. Ömer gel gel. Lan burada gizli yol var lan, gizli yol var.
Sakın ha beni gıcıklığına vurma. Biliyorum o gizli değil. Çok bak orada gizli bir yer var.
Ne?
Gel gel. Aşağı indin mi? Gel şimdi bana.
Geliyorum.
Doğru.
Geliyorum.
Şimdi hayır lan, bu taraf.
Dur lan ben. Anam.
Bak. Gözükmüyorsun ama aralardan biraz gözüküyorsun.
Evet.
Yani ondan dolayı böyle durmak gerekiyor.
Olduğun yerde duracağım. Ama benim durmam.
Ama gerek yok, ben altın toplayacağım. Bir de sen şerifsin, neden duruyorsun ki?
Evet, bir aldım.
Benim sırtımdaki bıçak ve tabancam artık hiç alınmıyor. Sadece trade ederek alabilirsin. Sana vermek de istemiyorum. Sana güvenemem.
Lan lan şey buldum. Lan öldüm ya.
Ya olma, ona da ölmezsin be. O da noob ya.
Oğlum ne yapayım be? Lan şimdi gördüm lan bir anda. Bir anda çıktı.
Lan lan.
Ömer ama söyleyeyim ben.
Salak salak salak. IQ, IQ'lu IQ'lu IQ'lu.
Ömer ama söyleyeyim. Yerime Yani sen anladın o şerif değil de diğeri. Katil olursam acımam.
Dur ona fake atıyorum. Dan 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 dan. Aa, fake atma, fake atma.
<laughs> Baba bak.
Fake atmak sahte atmak anlamında. Sahte nasıl atılır lan? Vuramazsın. Abime hele hele hiç vuramazsın yani. Abim pro.
Yani.
Ben de öbür hesapta bir sürü seviyem bayağı fazla. Bir de öbür hesabımda. Orijinal Ömer Gömer hesabımda. Lan al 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 al. Kesin öldün. Ne dedim ama sadece ben kaldım galiba.
Bir bakalım.
Dodge'layacağım.
Katil nasıl anladın sen? Ömer doğru. Bakayım 10 saniye.
Oha hile hile lan reportla. Ve o lan ben ta önündeydim. O beni vurdu. Hile. Ya onu da göremiyorsun katil ya. Katilin önü bunu göremiyor musun?
Oğlum.
Göremiyor musun onu?
Lan çüş katile bak.
Kör.
<laughs> Kör çıktı lan. Ama bak adamdaki yüz bendeki. Olan
Evet biliyorum.
bir de gözlerim ortaya çıkıyor.
Ha sonunda be. Gözsüzdü adam. Bir maç atıp videoyu bitireceğim.
Ne?
Bir maç atıp daha videoyu bitireceğim.
Tamam.
Ha şarjda mı değil? Evet şarjda değil bilgisayar.
Bak ondan da.
Ha taktım.
Hayır şerifimi.
Ondan dolayı kasıyormuş.
Tamam.
İnşallah ben katil olurum da Ege'yi ilk önce Ege'yi öldür. Hayır Banka 2 Bench 2.
Öldürme lan. Evet 2.
Hayır Police Station değil arkadaşlar. Bench 2.
Ömer bu da iyi değil mi? Çünkü kimin şerif katil olup olmadığını oradan görüyorsun değil mi?
Adam Enes videoya...
Bir şey var direktör.
Evet.
O çok iyi.
Enes video yazmış da oğlum. Ben de video çekiyorum. Bir de onun adı Yusuf. Yoksa başkası mı? Ne olur ben katil olayım.
Hadi ben katil. Hayır. Ne? İnsan ikimiz de.
Hayır ya.
Evet Ömer o zaman şeyden gidecek şu.
Altın top diyeceğim.
Duvarın olduğu yerden gel.
Kesin öbür round katil olacağım.
Hani bir tur oynuyordum be.
İstesem daha fazla oynarım.
Tamam.
Sana gizli yer göstereyim mi? Oradan çık.
Çıktım da sen neredesin?
Dışarıdayım lan, oradan çık. Yukarıda mısın? Ha arkandayım.
Ha, gördüm gördüm.
Gel.
Geliyorum.
Bu tarafa gir. Ve bum bum çıktı bum bum. Patronum ben, hiç kimse giremez bu tarafa.
Oha lan.
Hayır lan, buradan girebiliyorsun.
Yok da. Lan hayır, elim gözüküyor.
Burada daha iyi saklan.
Elim. Lan ne istiyorsun Ömer?
Hayır lan, ben kaçacağım.
Aman harbiden oğlum.
Katile kafa atacağım.
Ömer.
Oyun mantığı kalmıyor ki pusunca ya.
Harbiden he.
Pusmayınca daha güzel oluyor.
Evet, daha bir aksiyonlu oluyor değil mi Ömer?
Video 12 dakika oldu.
Oldu mu lan?
Evet.
Aha.
Bana göre çok az 12 dakika. İstesem 5 saat oynarım. Şaka yaptım, o kadar değil yani. Ama aralıklı oynarım. Aralıksız oynayamam. İmkanı yok.
Ben oynarım.
Benim beynim o kadar kaldırmıyor. Çünkü ben çalışkan bir çocuk.
Benimki kaldırıyor. Ben tembel çocuk.
Aha aha, katil yukarıdaki kişi değil o.
Kim lan?
Geliyor.
Kel mi?
Kel, ben de bilmiyorum ki.
Kel. Toş babına koş.
Tekrar mı o adam katil? O katil olmuştu ama. Oo, olabilir o.
Ömer.
Dur, oradan geçtireceğim. Ya o değil, o değil, o değil. Kel kel.
Hadi.
Kel mi?
Gel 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 gel. Oradan geçti. Sesin olduğu yerden geçti kel. Kel.
Hadi geçin sıradaki koronavirüs testi.
Koronavirüs.
Hayır, o katil değil. Buradaki kişi katil. Buradaki kişi katil. Manyak. Neyine koşuyor?
Yok değil.
Koronavirüs testi. Bunda korona var, kaçın.
Oğlum gel lan gel gel gel.
Onda korona var, kaçın.
Kaç lan kaç. Korona kaç.
Aa, bu bulmuş.
Bıçağı attılar lan.
Oğlum
Hoppa. Oh, oh, oh.
o benim yanımdan geçmişti ama o benim yanımdan geçmişti.
Şekil.
Nasıl, neden öldürmedi?
Şekil yaptım. Ömer koşabildi.
Ama o benim yanımdan geçti. Neden beni öldürmedi? Ben öldürmesini istemiyorum zaten. Zaten.
Oğlum lan bir sürü para buldum.
Katil. Katil de kör çıktı.
Vallahi mı lan?
Katil arkandayım katil.
Şerif. Şerif lan. Şerif kör mü?
Şerif var. Evet, Şerif oymuş. Bilerek vurmadı da. Artık benim.
Şerif misin? Sana.
Burada. Yay!
Yeah.
Hero. Dünyayı kurtardı.
Rank atladım ya.
10 seviye olmadığına o 10 seviye olacağım birazdan. Rank atlayacağım.
Aha, oldu.
Levelin artacak.
Oo!
835 param oldu.
10.000.
835 para ne ya?
Oynuyorum.
Pardon, XP oldu.
Hadi lan Ömer bir sürü daha atar.
Mansion 2. Mansion 2 nasıl okunuyorsa.
Madison 2.
Mansion 2 <laughs> öyle okunmuyor tabi.
Madison. Madison 2. Madison. Madison 2. Madison.
Burada kimin katil olduğunu bulmak çok zor. Değil, katil kolay.
Madison 2. Madison 2. Madison.
Sus sus sus.
Ömer gel. Şeye girelim.
Hala ben 33 seviyeyim ama.
Şeye git lan. 33 seviyesin hala ya. Hadi. Ah.
Hayır ya.
Ömer.
Olamaz ya.
Ömer bence ne yapak söyleyeyim mi? İkimizden biri katil olana kadar oynayak.
Oha, video 20 dakika olmasını mı istiyor?
Oğlum kesersin.
Sonra da video kesmeyi bilmiyorum ki.
İnternetten bakarsın.
Tamam.
Anam Ömer.
Ama montaj aşamasına geçeceğim.
Adam bana yol gösterdi.
Montaj yapmayı deneyeceğim bugün. İnşallah. Tamam, bir tur daha oynuyoruz.
<laughs> Çok kısa oldu değil mi?
Çok kısa olduğundan dolayı bir tur daha oynayacağız.
75 saniye ne lan? Tamam bak. Yüz anlarım da yeter. Anam lan Şerif kim? Şerif sende de gözükmüyor değil mi?
Tilki Baba Pro burada var. Tilki Baba Pro.
Ömer hadi dans zamanı.
Ama hiç pro değildi çünkü bu katil olandı.
Ömer oynuyorum.
Tilki Baba Pro.
Oh yandan yandan.
Bu Reality fakir.
Oh yandan yandan. Geliyorum.
Şaka yaptım, öyle okunmuyor.
Lan.
4 tane kişi oy verdi. Ama yine oy seçilmedi bence.
Hadi ben görüşürüz. Şey girdim Ömer.
Çoksa
İşkence yaptıkları yerdeyim.
işkence mi?
Şu adam şey. Şerifim.
Oğlum sen de hep şerif oluyorsun ya.
<laughs>
Öl de bana bir ver. Ben hiç şerif olmadım.
Tamam tamam.
Şaka yaptım lan, şaka.
Ömer lan ben bankanın orada doğdum.
Bankayı aç.
Açmıyorum lan.
Koronavirüs testine gelin.
Ömer bankanın oraya gel. Seni alacağım, kapatacağım geri.
Kapanmıyor.
Kapatırım.
Şaka yaptım, kapalı.
Neyle? İçeriden kapanıyor.
Koronavirüs testi. Tamam, temiz. Geç.
Gel lan gel, açtım.
O geçmedi, o geçmedi. Kesin katil o. O geçmedi çünkü. Kesin katil. Ege gel bunu vur Ege.
Ömer.
Benim yanıma gel. O değil lan, o değil. Ege.
Geliyorum.
Şu an ben senin bilgisayarına bakarak oynuyordum az önce. Ege gel gel gel.
Geliyorum.
O.
Şerif. Kim lan?
Oradan geçen.
Lan benim o benim.
Hayır lan, oradan geçen dediğim şey o. Arkandaki.
Lan. Lan.
Lan neden?
Sıktım değildi.
Ben de mi sıksam lan? Şaka yaptım o şey.
Sıkma lan. Tamam eyvallah Ömer.
Neyse. Pardon da öyle dediğimde ama geçmedi oğlum adam. Kesin o. Odur. Aa.
O kaçıyor o. O kaçıyor. Ömer bir de şerif olunca böyle oynamakta.
Kim lan? Kim vurdu lan onu? Abimi kim vurdu? Gençler. Salladım, doğru tutun. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.